H P V yani human papilloma virüsten korunma yolları nelerdir? E, human papilloma virüs e, erkeklerde ve kadınlarda, tabii daha ziyade kadınlarda e, rahim ağzı kanserini tetikleyen e, ve genital bölgede, hatta anogenital bölgede çoğunlukla siğillere yol açan, e, cinsel yolla bulaşan, çoğunlukla cinsel yolla bulaşan e, bir tür e, virüsler topluluğudur. E, korunma yolları, hani başlangıçta şunu en baştan söyleyebilirim: tek eşlilik. Tek eşlilik, partnerin tek eşliliği. Ee, bir diğer efektif korunma yolu e, aşılardır. Özellikle yüksek riske, e, riskli H P V bulaşlarına karşı son yıllarda e, geliştirilmiş, e, rekombinant D N A tekniği ile geliştirilmiş e, çok e, kapsamlı aşılar mevcuttur. Dolayısıyla hem kız çocuklarında hem de erkeklerde, erkek çocuklarında e, cinsel hayat başlamadan önce uygulanmış olan e, bir e, H P V aşısı e, H P V'den e, ömür boyunca e, koruyacağı farz edilmektedir. Fakat tabii e, bununla ilgili de, yani ömür boyu koruyacağı ile ilgili de e, yeterli çalışmalar hani şu an için yürütülmektedir. Hani bazı otörler işte on yılın üzerinde tekrarlanması gerektiğini söylerken, hani bazı otörler de e, ömür boyu antikor seviyesinin yüksek olacağını ve korunacağını, aşılanan bireylerin korunacağını e, belirtmektedir. E, hani zannedildiğinin aksine e, bariyer metotları, yani e, kondomlar, işte diyaframlar, e, H P V'den hani yüzde yüz bir koruma sağlamamaktadır. Hani dolayısıyla hani e, yine en efektif korunma e, yolunu e, dediğim gibi aşı ve tek eşlilik olarak e, paylaşabilirim.